Araba salıncak kırmasa zaten rotül kopacakmış. Salıncak vesile olmuş arkadaşlar. Vay anam vay. Vay anam vay. Vay ki ne vay. Nay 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 nay. Vay be. Neyse canım. Hayırlısı. Çatır çutur ses gelse de bazı insanlar aracını tamire göstermiyorlar. Ta ki yolda kaldıkları zaman. Arabanın salıncağı rotülden kopmuş arkadaşlar. Vay be. Görüyorsunuz orada. Isıtma bujilerinin dördü de patlak, onu da değiştireceğiz. Bir de sağ tarafa bakalım. Sağ taraf sağlam. Salıncağın hazin sonu. Yenisini taktık arkadaşlar. Alt rotülde boşluk gördük. Körüğü de yırtıkmış zaten. Boşluğunu oynat. Aşağı yukarı oynat bakayım. Aman Allah'ım. Üst salıncak kırılmasaymış rotil çıkacakmış. Oynat. Hızlı. Zevk yap. Hızlı hızlı. Yukarı aşağı. Hızlı hızlı. Şu alttaki kim lan? Anam. Bizim... Ne yapıyorsun aşkım orada?
Usta burada iki tane
Cıvata var, onu sıkıyorsun. İyi sık ha, gözünü seveyim ha. Çevir öbür tarafı. Bu aracımız Kia Bongo arkadaşlar. Salıncak 1700 lira, rotil 300 lira, 4 tane ısıtma bujisi 150'den 600 lira. Yağ bakımı komple yapıldı. 2500 lira, 1500 lira işçilik var. 6600 lira nakit verdi. Kenan abimiz gitti arkadaşlar. Mutlu ve mesut bir şekilde.